Hocam ayetlerin, bazı ayetlerin bazı ayetlerin neshettiğini biliyoruz. Hadislerin ayeti neshettiği var mı hocam? Böyle bir şey. Hadislerde.
Hadiste yani ameli olarak, pratik olarak hadis ayeti neshetmemiş. Ama alimler diyorlar öyle bir şey olsaydı evet hadis ayeti neshedebilirdir. Çünkü hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis iki şekildir. Bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani Allah subhanahu teala vahiy veriyor ona, konuşuyor. Bir de Allah böyle diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diye o neshedebilir böyle hadisler ama yani ehl-i sünnetin dört imamın itikadına göre, fıkhına göre hadis ayeti neshedebilir ama bu uygulanmamıştır. Yani öyle bir vakı olmamıştır. Çünkü kişinin de kaynağı aynı olmuş olduğu için çetrefil olmamıştır. Evet. İyidir dersin niye Kur'an nesh ediyor? Allah Subhanahu Teala Kur'an'ı 23 senede indirdiği için yerine zamanına göre de öyle indirmiştir, etmiştir. Mesela içkiyi 3 seferde yasaklamıştır. Önce diyorsa içki içerken namaza gelmeyin. Bugün de ben o ayetten amel edebilir miyim? Neden? Çünkü nesh olmuş. Ondan sonra bir ayet gelmiş. O Allah'ın hikmeti gereğidir. Allah Subhanahu Teala Tevrat'ı, İncil'i bir seferde indirdi. Kur'an'ı peyderpey indirdi, yerleşti. Hem Resulullah fıkhını bildi, ezberledi, sağlam tuttu. Neden? Çünkü Tevrat, İncil garanti değil kıyamete kadar kalır. Ama bu kitap, Kur'an kıyamete kadar kaldığı için Allah Subhanahu Teala inişini, uygulamasını hepsini şeyinde, tamamında yapmıştır. Onun için bu nesih de ondan dolayıdır. Evet.
Allah razı olsun.
Bazı ayetler de şey olmuş, nesh olmuş, yani çıkarılmış Kur'an-ı Kerim'den, unutturulmuştur.
Unutturulmuş.
Onun için sahabeler onu bile hatırlamadılar. Ki her şey Arapların özellikleri hatırlatır. Allah unutturdu onları.